İskenderun Belediyesi tarafından kurulan kitap fuarına hafta sonu yoğun ilgi vardı. Binlerce insanın akınına uğrayan fuarda yazarlar okuyucularıyla buluştu. Çadırda vatandaşlar kitap standlarını incelerken birçok kişi kitap aldı. Kitap yazarlarından Nurullah Genç ise okuyucularla buluşarak onlara tecrübelerini paylaştı.
Benim size anlatmaya çalıştığım ana doğru. Ondan vazgeçmeyeceğiz. Hangi şiiri okuyayım size? Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Benim aziz kardeşlerim, şimdi Rüveyda şiiriyle ilgili bir sır değil. Bazı yerlerde de söyledim ama burada çok daha net bir şekilde paylaşayım. Çünkü bugün
Yazdığı şiirlerin hikayelerini anlatan Genç, ülkemizin birlik içinde olması gerekiyor, iyi okuyun ve doğru anlayın dedi.
hala yazılıyor, ısrarla çokça yazıyorlar. Diyorlar ki Rüveyda'da alaca bir at var, koşar durur şiir boyunca. Sonunda vurulur at. Çoğu bilmez ama bu bir ölümdür diye paylaşıyorlar sosyal medyada. Bunu ilk yazan kardeşim bir blogda yazmış, açıkladı, ben yazmıştım diye. Kendisine cevap veremedim, imkanım yoktu. Verebilseydim derdim ki Allah senden razı olsun. İyi hissetmişsin meseleyi. Çünkü ben Rüveyda şiirini yazarken Dante'nin İlahi Komedyası'nı yeni bitirmiştim ve tekrar okumak için yeniden başlamıştım. Rüveyda şiiri Dante'nin İlahi Komedyası'na şiir diliyle kısa bir cevaptır aynı zamanda. Çünkü Rüveyda cehennem, Rüveyda'ya alıt kabir, Araf, Rüveyda ben sendeyim, sen bendesin, Rüveyda cenneti anlatır. Ve İlahi Komedya da cennet, cehennem ve Araf'tan ibarettir. Ve Rüveyda şiiri onun için fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına diye başlar. Sebebi İlahi Komedyadır. Ve orada o atın ölümü de bir hadisten doğmuştur. Efendimiz, Peygamberimiz buyurur ki, insanın hayalleri bu kadardır, emelleri, hayalleri bu kadardır, ömrü bu kadardır. Hayallerine koşarken bir de bakar ki ölüvermiştir. Şimdi bu bilgiyle ve bu duygularla şiiri bir de dinleyelim. Evet, bir aşk şiiridir. Kim neyi seviyorsa onun şiiridir. Ufkundaki güzel Rüveyda'dır kimin ise. Ben Allah'a şükür ediyorum. Çünkü bu şiirleri yazarken ne bir beklentim vardı, ne böyle bir hayalim vardı. İnsanlar isim koyar aklıma bile gelmedi. Ama o gün nasıl samimiydiysem şükürler olsun bugün de aynı samimiyetle söylüyorum. Siz samimi olun, hiçbir şey beklemeden yapın işlerinizi. Allah size çok kapılar açar.
Bize de bu kuluna da böyle kapılar açtı. Genç kızlarımızın ismi bugün Rüveyda oluyorsa bu Rabbimin bana verdiği berekettendir. Benden bir şey yok. Niye biliyor musunuz? Bu vücudu ben yaratmadım. Bu aklı ben var etmedim. Bu kabiliyeti ben var etmedim. Allah bana verdi. Onun sübuti sıfatlarının bir yansımasıdır. Ben vazifemi yapıyorum. İnşallah bütün bunların yüzü suyu hürmetine de kusurlarımızı affeder. Hepimizi. Allah Peygamberimizin de şefaatinden mahrum etmesin. Ona yazılmış ilk dörtlüktür bu. Sonra da Rüveyda'yla bitiriyorum. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Biz gönüller sultanı bir millettik. O sultanlığı nasıl kaybettiğimizi anlattım kısaca. İnşallah yeniden biz bu dünyada çocuklarımız olmasa da onların çocukları ve torunları görecek. Bütün dünya insanlığının gönlünün sultanı bir millet olacağız yeniden. Kayar da üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir.